Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden Survivor oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun e, bugün tekim ben maalesef. Bera yanımda değil. Çok bir yere ayrılmayacağım, sonra Bera'yı bulamayabilirim. Building falan belada mı lan? Hmm, building falan beladaymış arkadaşlar. Sabah oluyor. Arkadaşlar bir saniye. Şunda, bu oyunda kazma yapılıyor mu lan?
Bu yeni Esra abla. Esra abla. Müge abla. Müge ablamın Esra abla verdi.
Yapılıyor.
Esra abla. Müge abla.
Ama ne lazım? Metal yok, stick. Stick ne? Metal fırını lazım ya. Onun içinde kaç tane lazım?
Rüyamda.
altmış dört ya. Ben de o kadar yok. Maalesef.
Yok bu arada. O bilmez de Ares yok. Abla. Ares bana o tek yaptı bana böyle. Rüyamda bile rüyamda bile
Tamam domuz.
Rüyamda.
Domuza saldıracağız arkadaşlar. Bismillah. Ay yok deme lan. Aniden bana saldırırsa. Ama en yakında o ne? Ayı. Ayı var arkadaşlar. Hem de dibimizde.
Aynı saatte
Buldum. Sabit dur.
Zaten ben böyle
Sabit dur. Yemin ederim bayağı vurur ya.
Kendi zorla.
Değdi. Yaptım arkadaşlar. Bir tane girdi ona. Bir tane daha at.
Zorla. Z'ye T'ye
O da girdi. Bana mı geliyor lan? Sen hayvan ol hayvan. Hayvan sen bana mı geliyorsun? Git lan. Ah be. Gidiyordu vallahi gidiyordu. Ya vur. Ya dışarıya gitme işte. Götüne vuracağım ha.
Hayır abi neydi bir daha söyle.
Tamam gel gel. Gel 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 gel. Lan bir tane koyarsam girersin ha. Bir tane vur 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 vur. Arkadaşlar şunu bir tane vurdum.
Vursana lan. Öldü arkadaşlar, öldü. Öldü sonunda. Bera için öldürdüm arkadaşlar bunu, yoksa ben ayıyı ne yapayım? Bera için öldürüyorum ben bunu arkadaşlar. Çok az kaldı zaten şeyimizde. Aniden benim üzerim görüyor ya, benden öldürecek sandım da öldürmedi. Evet neyse. Hafta sonları Bera ile oynama ihtimalimiz artıyor ama haberiniz olsun. Bugün ben yazdım Bera'ya da bana cevap vermiyor arkadaşlar. <clears throat> Şunu kapa. Tamam arkadaşlar, sonraki isabetçimizi bulduk. Görüyorsunuz değil mi? Şunu öldüreceğiz. Bir tane ok deneyeceğim. Gider mi ki lan? Girmedi. Arkadaşlar bu niye atmıyor? Atmıyor ya. Lan at. Atmıyor ya. Ham beni gördün. Tamam. Arkadaşlar geliyor şu anda. Bir durayım da. Allah Allah, durma durma. Koş hay. Fena vuruyor. Harbiden fena vuruyor. Lan okum nerede? Atma şeyim gitti lan. Ha. Şöyle tut. Lan. Tek de yedi. Tek de yedi. Kolay ölüyor arkadaşlar ya. Rahat öldürüyorum. Siz de yükleyin, beraber oynayalım. Hmm. Hmm, silah. Metal fragments yirmi dört tane. Bunun için on altı metal lazım. Şu burada mermiler için bunun power bilmiyorum da. Şu metal fragment bilmiyorum. Bu power bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Bazen sadece
Bu link plan yapacağım kendime. Metal ne arkadaşlar? Zaten metal. Oyuncu.
Hayır.
Oymuş arkadaşlar. Siz ekleyin, beraber oynayalım. Fena vurdun ama ha.
Sana ben gel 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 gel. Zehra! Zehra tutuyor anne.
Hadi bakayım. Başka hayvan bırakmadık abi biz. Biz metal kazanım arkadaşlar. Şunu katalım. Stone verme, metal ver, metal. Lan metal ver ya. Ha, metal. Oha, o kadar mı çıktı içinden. Başka oluyor mu? Ha oğlum hiçbir şey çıkmıyor ya. Hayvan gördünüz mü siz de? O da bizim öbür kurbanımız. Onu mu döveceğim bu sefer kanka? Bunu bilelim de. Ama adam nereye kanlı lan? Yani arkadaşlar şimdi vurdum. Diş. Gel lan. Geliyor, tamamdır. Kanka sen nasıl gidiyorsun? Nasıl olmuyor ya? Öldü o da. Bomba gibi ses patladı. O neydi lan? Rahat öldürüyorum bu arada. Okumuzu da okla yayımızı da bitirecek ha.
Gidiyor mu lan bu? Gitmiyormuş. Arkadaşlar şu anda Burasını kazalım. Abi metal ver, metal. Metal çok az veriyor ya. Bizim çok az metalimiz var. Bize bayağı bir metal lazım. Şu baltayı da bitirelim, bir şey olmaz. Oha. Bir şey çıkmıyor. Niye kazıyorum ki? yirmi metal. Bunları birleştir. yirmi yedi. <clears throat> Ben gidelim. Siz de o sırada aşağıdan abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın diyecektim ama süremiz dolmuş arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarına kadar hoşça kalın. Ama bugün bir tane de FIFA videosu gelecek arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Yarına kadar hoşça kalın. Bay bay.